Taş Tesisat'la işini kolayca hallet.
Bağlaraltı Mahallesi'ne e, yine su kaçağına geldik. Tabii şikayet gene üst kattan alt kata su akması. Araştırmamızın sonucunda e, bu kaçağı biz sıcak su hattında bulduk. E, termal kameramızla, dinleme cihazımızla e, şurası tam kaçağımızın olduğu yer. Şöyle şeyle gösterirsem.
Tut.
Şu lazerin olduğu yer, kaçağın olduğu yer. Burası tam kaçağın olduğu yer. Taş Tesisat beş yüz kırk bir beş yüz doksan altı on yedi on üç. Kaçak su tespiti, tıkalı gider açma, petek temizleme işleri yapılır. Noktasal tespitler. Tabi burayı kırıp e, tadilatını yapacağız. Abimize geçmiş olsun. Kırınca size burayı da göstereceğim yine.
İnternete mi koyacaklar?
Hani beş gün sonra yine sorun olursa videoda
Evet, e, kaynağımızı yaptık. Abiye geçmiş olsun. Tabi buranın daha e, fayansını da koyacağız. Teşekkürler. Evet, e, testimizi yaptığımız şu anda kaçağımızı kırdık. Kaçağımızın olduğu yer e, şuradan borumuz yarılmış. Abi suyu bir açar mısın? Bakar mısınız? Borumuz buradan tamamen geçmiş. Abiye geçmiş olsun. Taş Tesisat beş yüz kırk bir beş yüz doksan altı on yedi on üç noktasal tespitler. Tamam abi, kapatabilirsin. Geçmiş olsun. Oldu mu abi?
Oldu abi.
Hadi geçmiş olsun abi.
Hadi sağ olasın.
Bir daha patlamaz inşallah.
İnşallah abi, inşallah.